Sevgili kardeşlerim, kişi zekatla mükellef olan kişi zekat günü geliyor, zekatını vermiyor. Zengin olduğu halde zekatını vermiyor ve bu şekilde iflas ediyor ve parası da kalmıyor ve zamanında zekat vermediğinden dolayı ve bu şekilde vefat ediyor. Vefat ettikten sonra Allah katında bu sorumlu mudur? Zekatını vermesi gerekli mi? Dünya hayatındayken zengin olduğu halde zekatını vermeyip sonra fakir olacak olursa bundan sorumlu mudur? Sevgili kardeşlerim, tabii ki sorumludur. Vermemiş olduğu o zekatları yine vermesi gereklidir. Ancak diyelim ki e, zekat vermesi gerekliydi <clears throat> ve o şekilde vefat edecek olursa o zaman <clears throat> vasiyet etmişse varisleri onun e, malından vermeleri e, gereklidir. Malının e, geriye bırakmış olduğu malından varisleri vermeleri gereklidir. Vasiyet etmediyse varisleri vermekle mükellef e, değildir. Ancak verecek olurlarsa e, onlar hakkında, yani vefat eden kişi hakkında güzel olur sevgili kardeşlerim.